Bir haber vardı. iki bin on yedide deprem olacağına dair İngilizlerin tarih vermişler. İngiliz gazetesi Telegraph dokuz Mart iki bin on yedide İstanbul'da deprem olacakmış.
Hmm.
otuz bin kişi, otuz beş bin kişi ölecek diyorlar.
iki bin on yedide.
Evet hocam.
Hmm.
Bayağı da bir zaman var.
iki bin on yedide bir deprem olacak da onların bildiği gibi bir deprem değil.
İnşallah hocam.
İnşallah. İnşallah. Manevi deprem olacak. Manevi deprem. İnşallah.
Maşallah.
Mehdiyet depremi olacak inşallah.
İnşallah hocam.
Türk İslam Birliği depremi olacak. Derdine düşmesin, İstanbul'a hiçbir şey olmaz. Mehdi'nin olduğu yerde hiçbir şey olmaz İstanbul'a.
İnşallah.
iki bin on yedide geldiğinde o gazete küpürünü onlara götüreceğim böyle. Küçük küçük böyle parçalara ayıracağım. Tek tek suyla içecekler onu. İnşallah. Öyle bir şey yok. Bak daha önce de dediler. Oldu olacak, oldu olacak. Şu an konuşabiliyorlar mı? Ben, ben ne dedim? Mehdi'nin olduğu yerde deprem olmaz dedim. Hepsi süt liman oldu ondan sonra. Depremci dedem de sustu. O bir Kızılderili gibi bir arkadaş vardı. O da her gün söylüyordu. Şu gün şu saat deprem olacak falan. Toptan bu şamata kesildi.
Evet.
Deprem şamatası. Şimdi dışarıdan ses gelmiş. Dışarıdan şamata yapıyorlar. Bak bir daha altını çizerek söylüyorum. Kur'an ayetine göre dedi böyledir. Tebliğ yapılan bir yerde, hakkın açıklandığı bir yerde, Mehdi'nin olduğu bir yerde deprem olmaz. Ha başka yerde olur mu? Olur. Ama İstanbul'da deprem olmaz inşallah.
İnşallah hocam.
Olmayacaktır inşallah. İstanbul'da büyük depremler olmuştur. Çok büyük depremler oldu. Eyüp Sultan Hazretleri'nin yatırı da burada tabii. Birçok sahabe mezarı da buradadır inşallah. Ama buna rağmen depremler oldu. Fakat tebliğin yapıldığı, yani emri bil, bil maruf nehyan münkerin yapıldığı, Mehdi'nin olduğu bir ortamda Kur'an ayetinin işaretine göre de ayrıca deprem olmaz. Yani büyük toplu bir felaket olmaz. Ve olmayacak.
İnşallah.
Yani bu sözümü zaten birkaç kere duysalar bir daha söylemezler.